Selam.
Hay selam arkadaşlar, ne habersiniz?
Bu kez neredeyiz?
これ、
Böcek Parkı'na geldik.
Nasıl böcek parkı? Böcek Dünya Parkı'ymış burası, evet.
Göründüğü üzere Kuwagata ve Kabutomushi var.
Ha.
Yani gergedan böceği ve geyik böceği.
Gergedan böceği, geyik böceği.
Japonya'da çok meşhur. Çocuklar çok seviyor. Dünyanın her yerinden çeşitlerini getiriyorlar Japonya'ya.
Ben de çok iyi hatırlıyorum, ben mesela lisedeyken bir program vardı. Orada dünyanın güçlü ve büyük gergedan böcekleri toplayıp gergedan böcekleri güreşi <laughs> yaptırıyordu.
Evet ve Keiji de çok seviyor o videoyu izlemeyi.
Turnuva yaptırıyordu. Yani o zaman Brezilya'nın kabutomuş kazanmıştı.
Evet.
Herkül'ü büyük gergedan <laughs> böceği diye bu işte.
Hadi bakalım içeride neler var bakalım.
Ha. Evet bakalım hadi.
Evet, bilet alıyoruz.
YouTube'da vardı.
Buraları böyle süslemişler. Fiyat bilgisi.
Ya var ya, küçükken bunu yakalayıp ondan sonra arkadaşım da yakalayıp hakikaten savaştırıyordu biz. Ha, hangi kabutomuş kazanacak diye.
<laughs>
Ha.
Hadi girelim.
Hadi go, go.
Aa, oo, çok güzel.
Oo. Oo.
Bu şey işte Kabutomushi ve bunlar sadece Kabutomushi değil mi? O Kuwagata da var.
ちょっと待って。
まあ、クワガタだ。
ちょっと待って待って待って。
Kuwagata ve Kabutomushi'ler dünyanın hangi ülkelerinde hangi çeşitler var onları haritalara
ちょ っと待って。
何何何
göre
待って。
何
このカブトムシ黒いね。
yerleştirmişler.
O Neptün o kabuto.
Evet.
<laughs>
Wow.
Ya programda şunu savaştırıyordu.
これ、ててになるよ。
Onda Herakül, evet, Herkül.
Evet,
Ha, bu, Herkül, bu.
Herkül.
Herkül savaştırıyordu ve tabii bizim kabutomushi.
ねえ、ねえ、これね、これててになるよ。
Bu Japonya'nın.
Ha. Bir de Kokasas.
Japonya'daki. Korkasız.
Yani çocuklar hep bunu, ya bunu ya bunu seviyor.
おー、僕の好きなやつ。
O kadar bu oyun bile var bizde. Bir de oyun bile var bunu.
Keiji no suki no yatsu docchi?
Ece, どれが好きだっけ？
え、
コーカサス。
Kore?
Biz Malezya'ya gittiğimizde canlı olan görürüz.
ちょっとなんでこれでかいの？
何オオカブトこ
Oh! Wow!
うわ
Gerçekler değil mi bunlar?
ー、Anne bu en büyük olanı.
Gerçekler değil mi bunlar?
Anne bu en büyük olanı.
Evet anneciğim, en büyük olanı.
れ。Hey.
Aa, dal böceği. Çok dekay.
Çok büyük.
Nanafushi.
Dekay. Bakar mısınız? Elim bu. Bu dal böceği.
Bu da aynı tip, aynı tipiden ama büyük oran.
<gasps> Çok büyükler bunlar. Gerçek hayatta görsem çok korkarım.
Değil mi? Gerçek hayatta görse ben bile korkacağım yani şimdi.
Çok korkarım.
Yani arkadaşlar ben aslında yani kabutomushi neyse okey tutarım, dokunarım ama normalde ben de böceği hiç sevmiyorum. <laughs> Bizim yaz geldiğini
Ağustos böceği. Bunlar da semi.
Bu
göre
Bunlar da semi.
büyük semi.
haber veren böcekler.
Evet, bunlar hep Ağustos böceği türleri arkadaşlar. Bizim Türkiye'de sanırım böyle küçükleri var.
Bunlar Japonya'da olanlar büyük.
Bu küçük, bu küçük.
Evet ama çok güzel kanatları var. Gördün mü anneciğim, parlıyor.
Aa, buysa dünyanın en güzel kelebekmiş.
Bu büyük.
Parlıyor ya.
Evet, parlıyor.
Bildiği parlıyor.
Bu büyük, bu büyük, bu büyük.
Evet, bu da parlıyor bebeğim.
Oo, bu da daha büyük.
Didius Morpho. Aa, ismi.
Didius Morpho.
Buysa dünyanın en büyük kelebekmiş.
Bu siyah en büyük kelebek.
Dünyanın en büyük kelebeği.
İsmi de havalı ha. Goraias Toribane Ageha.
Dünyanın en büyük kelebeğiymiş arkadaşlar.
Goraias.
Evet, kabutomuşiler.
Keiji'nin en sevdiği tipi.
Keiji'nin en sevdiği, evet. <laughs> En büyük.
Evet. 1, 2, 3, 4 tane boynuzu var.
Aynen. 4 tane boynuzu var.
Bir de bir şey söylemek istiyorum ben. Şu mesela ünlü bir mesela o Caucasus o kabuto ya da bir tane daha Herkülü büyük gergedan böceği var.
Evet. Evet.
Onu çok iyi para da satabiliyor.
Evet, çok pahalılar.
Onun için çok üreten var, üretip satan var.
Aynen.
Yani hakikaten çok iyi para yapıyor bu Japonya'da.
Bence dünyada da para yapıyor. Çünkü bunların gerçekten böceklere merak olan insanlar var.
Dünyada da evet. Evet, seven var.
Türlerini, çeşitlerini toplayanlar.
Evet. Hakikaten bu larva şeklinden alıp üretip çoğaltıp satan var yani.
Değil mi? Bir de bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Çok büyük gözüküyorlar. Ama zararsızlar. Çocuklar bunları ellerinde tutuyor.
Oh,
Bunları sadece parmağını ortaya koymamak gerekiyor diye biliyorum. Çünkü sıkı tutuyorlarmış bunlar. Bunlar kuvagatalar. Ama zararsız böcekler.
Evet, ben bir şey merak ediyorum. Türkiye'de bu böcekleriyle uğraşan yok mu? Hakikaten para eder ha bu.
<laughs>
<laughs> Yani.
Aa, benim en sevdiğim. Ben bu türü çok seviyorum çünkü gerçekten çok büyük.
Herkül, Herkül.
İnternette larva hali var. Larva hali de çok büyük. Bakar mısınız boya?
Aa, bu dünyanın en güçlü.
Evet, en güçlü.
Bizim Japon programımızda turnuva yaptırdı. Bu şampiyon oldu.
<laughs>
<laughs> Şampiyon. Hey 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 arkadaşlar, şuna bakın. Bu fiyata bakın. Yani az önce gösterdiği böyle belki nadir böcekleri falandır yani büyük böcekler.
22.000.
22 bin yen ya. 22 bin yen yani göstereyim, yalan değil. Bakın. 22 bin yen şimdiki döviz kuruna göre 1800 TL'ye yakın.
1800 TL'ye böcek.
Evet, bak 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 işte dedim ya, para para yani bu <laughs> aslında.
ね、お父さん、お父 さん、お 父さん、お 父さん。
Çok para eder bu. Nani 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 Keiji?
これクワガタだよ、覚えてる。はい、ちょっと待って。
Oo, Herakles gel Keiji. Hey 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 hey, gel gel. Gerçek canlı Herkül gergedan böceği.
でかい。
21 bin.
21.000 yen arkadaşlar şu.
21 bin yen. Arkadaşlar, arkadaşlar şunu görün, şunu, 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 şunu. Evet, tahmin edin. Kaç yen?
Kaç yen bunu? Söyleyeyim mi size?
36 bin.
36 bin yen. Yani evet yani.
Yani <laughs>
Yani 36 bin yen ne demek? Hay. Hay hay hay.
2000, 3000 TL.
3000 TL yakın.
Evet.
Yani ne demek bu? Bu kabutomushi ile, bu gergedan böceği ile bir lüks daire bir ay yaşayabilir. <laughs>
Ama boyutu göstereyim size.
Dekke keji, dekke.
Yani elime aldığımda elimin tamamını kaplayacak bir böcek. Ve Emir Keiji hastası onların.
Dekai.
かいな。
Dekai na.
Bu da başka bir tür yine burada. Gerçekten arkadaşlar 20.000, 25.000, 23.000. Ve burada küçükleri var. Küçük küçük türler. Bunlar 700 yen, 900 yen. Küçük türleri. Emir Keiji bayılıyor, hastası. Gerçekten şu harika. Benim en sevdiğim tür bu. Burada da var. Canlı olduğunun kanıtı arkadaşlar. Hareket ediyor gördüğünüz gibi. Hatta uçuyor. Sugoi.
ねえ、ちょっとこっち見て。こっちこっち。
Nani nani nani.
うわー。うわー。
Kanatlarını açtı.
Oo.
Evet, burası da son nokta. Yani oyuncaklar ve hediyelik eşyaların satıldığı yer. Ya şurada çok güzel bir kara kalem çalışması var. Harika. Bunu kim çizmişse süper çizmiş. Çok güzel.
Bu noktaya gelene kadar bak yani sadece biz değil başka çocuklar, aileleri de buraya geldi. Yanında zaten çocuklar heyecanla anlatıyor buranın işte güzel, dünyanın hakikaten canlı büyük kabutomuşileri görünce o kadar heyecanlanıyorlar ki çocuklar da. Anlatamam. <laughs> Size anlatamam.
Ve burada hediyelikler var. Bunlar oyuncak. Yürüyorlarmış bunlar, hareketli. Şunlar yine kaliteli plastikten yapılmış. En meşhur Kabutomushi ve Kuwagataların oyuncakları.
Şuna bak ya. Bize göre var ya, bu büyük kabutomuşileri var ya, yani bize göre derken bizim çocuklar için savaşçı gibi yani, kahraman gibi.
Değil mi?
<laughs> Güçlü böcek.
Böceklerin şeyi, kralı.
Güçlü böcek diye.
Böceklerin kralı. <laughs>
Evet.
Burada yine oyuncakları var böyle peluşlardan yapılmış olanları var böyle. Kabutomushilerin. Burada kurbağalar var. Defterlerin kabına 3 boyutlu basılmış Kabutomuşlar var. Anahtarlıkları var.
Bir çekiliş var.
Evet. Ve çekilişten bir eğer en iyi şeyi çekerse şuradaki en büyük kabutomuşiyi kazanacak.
Evet, Herkül'ü kazanacak.
Herkül'ü kazanacak.
Ve kazanan var hakikaten, kazanan var.
Sonra o evet, bir kişi kazanmış.
Dur bakayım bakayım bakayım.
Ve sonra işte küçüklüğüne göre küçülerek ödül küçülüyor. Ödül böcekler. Ve hiçbir şey çıkmasa da buradaki en küçük böcek türlerinden veriyorlarmış evde beslemek için. Şimdi o bahsettiğim çekilişi yapacak Keiji. Bakalım ne çıkacak.
よし、じゃあケイジ、はい、これ1枚、1枚引いて、1枚。
はい、じゃあ当たりますように。
1枚。
はい、どうぞ。
1枚引いてね、1枚、1枚。どっちどっちどっちどっちがいい？こっちこっちこっち。はい。
はい、真ん中に数字が書いてあったら当たりです。
じゃあ開けて。よし、じゃあ開けてみよう。開けてみようかね。あ、なかった。
あ、残念。<laughs>
名称は緑のケースの中の虫か雑貨ですね。
はい。はい。はい、あれ、あっち。
Evet, oradaki böceklerden bir tane seçecek şimdi.
Evet. Kazanamadığı için ya bunlardan bir tane ya onlardan bir oyuncak.
Ha, ya da oyuncak. Okey.
どっちケイジ、こっちがいい？それともあっちから1個なんか取っていいよ。どれがいい？
Böcek mi alacaksın, oyuncak mı? Doçi?
Böcek.
Böcek. Okey, böcek al. Tamam, babayla seçin bakayım ne seçeceksiniz.
どれがいい？
<laughs> Böcek aldı. Şurada saklanıyor.
Küçük bir geyik böceği, geyik böceği.
Küçük geyik böceği.
Evet, tekrar girişe, yani dışarıya çıktık.
Evet, başladığımız noktadayız.
Evet, <laughs> başladığımız noktada. Ya şaka gibi ben de eğlendim.
Çok eğlendik.
Ya ben de çocukluğumu hatırladım.
Evet. <laughs>
Öyle bir ormanda ben arıyordum ya gerçekten.
Böyle ormanlarda buluyorlar, evet.
Öyle bir ormanda arıyordum hakikaten çocukken. Köydeyken. Evet ya.
Tanoshikatta. Çok iyiydi.
Eğlendim, eğlendim evet.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.